Eylül Kumaş'tan herkese günaydın, hayırlı cumalar. Gezenti Teyze kanalının sevgili takipçileri, mutlu, huzurlu, bereketli bir gün geçirmeniz dileğiyle yine mağazamıza harika tül perdeler geldi. Ee, Meri model bunlar, çiçekli desenliler. Etek ucunda böyle muhteşem güpür desenleri var ve sonrasında çıtır çiçek desenleri olan e, yine muhteşem bir tül perde. Renk tonu kırık beyaz, e, dokusu deseni gerçekten çok güzel ve tanıtım fiyatları olduğu için fiyatları çok çok uygun, piyasanın altında bir yerden satışa sunulmuştur. Satışlarımız şu an top olarak yapılmakta. Ee, bu tül perdemizin eni iki metre seksen santimdir. Yere kadar böyle upuzun muhteşem tül perdeler dikebilirsiniz. Oturma odanızda, yatak odanızda, mutfağınızda, çocuk odanızda. Dilerseniz petek üstü biraz daha kısa modellerde çalışabilirsiniz. Dediğim gibi renk tonu kırık beyaz renk tonunda yine mağazamızda birbirinden farklı ürünler mevcut. Saten güneşlikler, fon perdeler, birbirinden farklı tül perdeler, örme perdeler. Yine bunlar da yeni geldi. Farklı modelleri de var. Gün içinde inşallah onları da paylaşacağım. Eylül Kumaş'a herkesi bekliyoruz sevgili takipçilerim.